Noel Baba'yı bulmaya geldik. Yanıma da şu şeytan Noel Baba'nın saldırdığı çocukları aldım arkadaşlar. Yazar ailesi.
Neyse.
Aa, lan Noel Baba, Noel Baba, Noel Baba.
Abi Noel Baba. Noel Baba.
Kameraman mı acaba, gerçek mi bu? Abi birader Noel Baba lan harbiden. Lan Ahmet bayıldı. Noel Baba. Dur. Lan üstümüze geliyor. Üstümüze. Ebu Bekir. Baksana. Grinch geldi. Grinch geldi. Grinch kaç. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videodan daha hepinize kocaman bir merhabalar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün Noel Baba'yı bulmaya geldik. Yanımda Eyüp var. Ebu Bekir var. Bir de kim?
Hamit. E, Hamit abi.
Hamit Altıntop mu?
Evet abi.
Nasıl? Sen Hamit Altıntop'un küçüklüğü müsün?
Evet abi.
Komik mi?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun Ebu Bekir?
İyi abi.
Ebu Bekir geçen gün oğlum Noel Baba'yı nasıl ezdik lan, değil mi Eyüp?
Evet
Evet.
Çok sıkıntılıydı lan.
abi. Evet abi.
Şimdi bak Noel Baba'yı bulmaya geldik buraya, tamam mı? Geçen gün biliyorsun. Ne oluyor lan? Oğlum.
Abi ne oluyor?
Boğma boğma.
Abi şaka cidden yaptım.
Arkadaşlar Noel Baba'yı bulmaya geldik. Yan yana olalım bak, sürekli sıkıntı olmasın.
Gel lan buraya.
Biliyorsunuz geçen gün burada Şeytan Noel Baba size saldırmıştı. Hatta Ebu Bekir'i bayıltmıştı biliyorsunuz. İzlediniz o videoyu da. Ben buradaydım, gizli çekim yapıyordum. Sizin haberiniz yoktu tabii. Her neyse arkadaşlar şu anda Noel Baba'yı bulmaya geldik buraya. Yanımda işte Ebu Bekir var, Eyüp var, Hamit var arkadaşlar. Bakalım Noel Baba buralarda olabilir. Çünkü Şeytan Noel Baba da burada. Yani Şeytan Noel Baba burada olduğu için Noel Baba da burada olabilir diye düşünüyorum. O yüzden buraya geldim. Yanıma da o günkü Şeytan Noel Baba'nın saldırdığı çocukları aldım arkadaşlar. Çünkü onlar Şeytan Noel Baba'ya en çok yaklaşan çocuklar arkadaşlar. Şimdi aşağıya doğru inelim. Ama ne yapalım biliyor musun? Telsizimizi alalım.
Alalım abicim.
Bir telsiz daha vardı burada. Aşağıya doğru inmeden önce ben drone'u getirdim. Drone'la şöyle bir
Atasız ben tutabilir miyim?
boka bastım.
Sen mi?
Hayır.
Abi boka bastı.
E boka bastın.
<laughs> Abi boka bastı.
Sen bastın.
Abi basıyorsun şu anda.
Arkadaşlar boka bastı bak.
Abi bak, abi sen de basıyorsun arada sırada.
Ben basmıyorum oğlum, sen bastın boka.
Arada sırada sen de basıyorsun.
Ebu Bekir sen niye basıyorsun?
Ay ben basmadım.
Niye?
İşte.
He tamam. Şimdi ben drone'u getirdim, tamam mı?
Tamam.
Diyorum ki drone'la önce bir etrafı bir inceleyelim. Ondan sonra Noel Baba'yı bulduktan sonra gidelim. Bence iyi fikir. Eyüp sen bunu al.
Ee, belki ileride ikiye falan ayrılırsak sen takım lideri olursun. İkinci ekibin takım lideri. Ebu Bekir.
Efendim abi.
Bir sıkıntı olursa hemen bana söylüyorsun, tamam mı?
Ha. Tamam abi.
Tamam. Sen benden misin?
Evet abi.
Nasıl yani?
İşte.
Nasıl işte ya?
Ben tenim.
Abi bu dört kola dönüşüyor. Dört kola dönüşüyor abi bu. Dört kol.
Abi. Abi şimdi bana bakın abi. Abi bana bak.
Ne yaptın lan? Ya ne vuruyorsun bana? Bana niye vuruyorsun? Git şeytan Noel Baba'ya vursaydın o gün. İşerken kaçırdı seni. Her neyse arkadaşlar hemen ben drone'u kaldırıyorum. Bakalım Noel Baba neredeymiş? Drone'u açtık. Şu kumandasını da açalım arkadaşlar drone'u. Abi bakalım Noel Baba buralarda mı ya?
Ay, ay evet.
Ne yapıyorsun oğlum? Sen ot mu yiyorsun ya?
Hayır abi.
Ne yiyorsun oğlum?
Ay şeyim yok.
Ay, ay ben tutabilir miyim?
Neyi? Tut.
Hı.
Kamerayı. Bakayım.
Altını çekiyor abi.
Hadi abi başlayalım.
Başla.
Başlayalım. Noel Baba'yı bulalım. Ondan sonra gidip Noel Baba ile konuşalım arkadaşlar, tamam mı?
Tamam abi. Tamam abi.
Hadi. Koy. Yazar ailesi.
Neyse.
Şu an drone'u kaldırdık arkadaşlar. Şu, önce şu tarafa bir bakalım diyorum ben. Belki bu tarafta olabilir Noel Baba.
Tamam abi bakalım.
Evet abi.
Bak ben göremezsem siz görürseniz mutlaka ama mutlaka söyleyin.
Evet.
Var mı birileri, görüyor musunuz?
Yok abi.
Yok abi hiç görmüyoruz.
Yok değil mi?
Yok abi. Abi Noel Baba o...
Abi burada Noel Baba burada olması lazım ya.
Evet abi.
Çünkü şeytan Noel Baba da burada değil mi Ebu Bekir?
Evet abi.
Evet abi ama burada da o...
Evet abi.
Peki sizce buradaki mezarları niye kazdılar?
Abi.
Baksana her yer mezar birader.
Evet abi şey...
Oha bak yuvarlak şeklinde kazmışlar.
Evet abi.
Evet abi şey. Bizim Noel Baba alıp kaçırmasın bu mezarda da.
Evet abi.
Ka şey yapmasın.
Oğlum bizim... Yok lan Noel Baba iyi bir adam.
Yok abi şeytan.
Şeytan Noel Baba kötü.
Abi şeytan burada olabilir abi, şeytan var şey.
Evet.
Şöyle ormana doğru bakıyorum.
Ee,
Arkadaşlar orman tarafına bakıyorum ama bak orman tarafı... Oh! Lan Noel Baba, Noel
abi Noel Baba.
Noel
Noel
Baba, Noel Baba.
Baba.
Baba abi Noel Baba.
Harbi Noel Baba. Şeytan olan mı acaba, gerçek mi bu?
Abi şan. Abi şey şeytan şeytan.
Ay şeytan şeytan şeytan.
Nereden anladınız oğlum? Yüzünü görmediniz ki.
Abi gerçek bu. Gerçek.
Gerçek mi şeytan mı?
Abi şeytan biliyorum.
Bilmiyorum ki.
Abi şeytan.
Arkadaşlar şu anda Noel Baba'yı gördük ha. Ben size diyeyim harbiden gördük.
Abi şeytan, ben bunu videoda görmüştüm. Şeytan beni e, bayıltmıştı abi, bu şeytan.
Allah Allah.
Evet abi.
Beni bu videoda bayıltmıştı abi.
Abi şeytan mı ya normal fark etmez. Biz bu ormana giriyoruz, tamam mı?
Tamam abi.
Giriyoruz abi.
Tamam mı Ebu Bekir?
Tamam abi.
Tamam bekleyin.
Ay ben tuttum.
Aa nereye kayboldu?
Lan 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 nerede?
Lan nereye kayboldu?
Abi iki dakikada kayboldu ya.
Abi abi az önce oradaydı.
Abi az önce buradaydı.
Abi şu an Noel Baba kayboldu. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Anne tutabilir miyim?
Abicim sen izle izle. Noel Baba nereye? Aa, aa, aa bak içeride, gördünüz mü?
Bulduk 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 bulduk.
Evet abi.
Noel Baba içeride.
Ay bulduk. Ay bulduk vallahi bulduk.
Abi drone'u getiriyoruz. Tamam mı? Buraya geri getiriyoruz drone'u.
Tamam abi.
Sonra ormana giriyoruz.
Sonra ormana iniyoruz.
Şöyle biraz daha yakından çekeceğim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Abi bak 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 Noel Baba orada, bak bak.
Bak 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 ne yapıyor bak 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 bak
Görüyor musunuz arkadaşlar?
Abi ya.
bak bak ne yapıyor bak bak.
Evet abi. Hadi abi ya.
Abi.
Bak bak orada çocuk öldürecek abi.
Lan oğlum gerçek Noel Baba niye çocuk öldürsün? Hamit sen de saçmalıyorsun ha iyice.
Al. Hayır abi şu an şeytan abi ya.
Arkadaşlar şu an ben drone'u geri getiriyorum. Ve o ormana giriyoruz. Beklemede kalın. Abi drone'u getirdim. Hemen gidelim ormana.
Abi.
Eyüp ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Sen Hamit'i al git. Ormanın içinde ikiye ayrılalım. Ben de Ebu Bekir'i alayım. İki kişi olarak ee, Noel Baba'yı arayalım.
Tamam abi.
Tamam abi.
Arkadaşlar şu anda ormana doğru iniyoruz. Ha?
Hazır ben tutayım.
Al.
Abi şeytan olabilir mi abi?
Ebu Bekir telsiz aldım.
Şeytan olabilir.
Bakacağız. Yaklaşınca göreceğiz. Şu anda ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Tamam abi.
Ya anca yaklaşınca anlayabiliriz. Çünkü yüzünü göremedik.
Evet abi. Evet abi ya.
Yüzünü görseydik aslında anlardık.
Evet abi.
Senin çişin mi geldi?
Yok abi gelmedi.
Büllüğünü tutuyorsun.
Yok abi o doğuştan abi o.
Doğuştan ne?
Doğuştan abi oluyor. <laughs> Evet doğuştan oluyor abi sadece.
<laughs> Doğuştan ne lan?
E,
Yapmayın peki.
Doğuştan ne oluyor?
Abi doğuştan tut tutuşun geliyor abi.
Sen doğarken büllüğünü tutarak mı doğdun?
Evet abi.
Allah Allah.
Sen deneme deneme.
Ormana doğru iniyoruz arkadaşlar şu anda.
Abi kan var. Abi.
Lan! Ne oldu?
Abi şurada. Nerede oğlum, ne var?
Oğlum o ne lan?
Abi bak. O ne lan? Abi.
Oğlum kan değil lan bu. Kan zannettim ben de ha.
Abi ben kan diye zannettim.
Kana benziyordu ama.
Abi.
Ses deneme deneme Eyüp.
Yapma Ebu Bekir yeter be.
Aferin lan sana bak. Böyle böyle işte gözünüzü dört açın. Ebu Bekir dikkatli ol.
Eyüp Eyüp bir gelişme var mı?
Eyüp yanında zaten, gelişme olsa görürsün. Arkadaşlar şu an ormana doğru giriyoruz. Şu sol taraftaki ormandaydı.
Evet abi en son oradaydı.
Şimdi ormana girip ikiye ayrılalım, tamam mı? Abi acele edelim. Geç kalmayalım hadi. Adam gidecek. Ormana girdik şu anda. Noel Baba'yı arayacağız. Ne yapıyoruz biliyor musun? Ebu Bekir gel benimle. Bir dakika.
Şuraya bunlar oraya gelsin.
Bak. Ne yapalım biliyor musun? Siz böyle şu tarafa doğru gidin.
Biz de.
Ya da biz aşağı doğru gidelim, siz de sağa doğru gidin, tamam mı?
Tamam abi buradan çıkmayın ya.
Hadi iniyoruz. Arkadaşlar şu anda aşağı doğru gidiyoruz. Ebu Bekir'le bakalım. Noel Baba buralarda mı? Ebu Bekir, şu sopayı alsana, bir şey olursa vururuz. Ebu Bekir gel. Oğlum taşıyamıyorum lan, senin kadar sopa. Arkadaşlar sopayı aldım. Ebu Bekir'i de aldım. İniyoruz. Ebu Bekir dikkatli ol, tamam mı? Bir şey olursa yanımdan ayrılma ha.
Abi abi Eyüp'e bir gelişme vereyim mi? Bir gelişme.
Dur dur. Dur dur, daha, daha var. Daha yeni gittiler, ne gelişmesi? Arkadaşlar şöyle ormandayız.
Ses geldi Ebu Bekir.
Evet abi.
Ya ne yapacağız lan? Ne yapacağız? Gel buraya.
Abi, abi baba olabilir mi?
Buraya gel. Buraya gel. Ne?
Noel baba olabilir mi?
Oğlum ya şeytan Noel babaysa? Aa, ne yaparız lan şeytan Noel babaysa? Gel gel gel. Dikkat et, dikkat et. Arkadaşlar aşağıya doğru iniyoruz şu anda. Aşağı doğru iniyoruz.
Abi abi Noel baba var abi.
Ne?
Abi şurada Noel baba var.
Kim?
Noel baba.
Noel baba mı? Nerede lan? Hani oğlum?
Ha şurada abi.
Dur göremiyorum, göremiyorum. Bir... Abi birader Noel baba lan harbiden.
Nerede o?
Oğlum Noel baba. Şeytan mı bu, normal mi, gerçek mi? Ha yüzünü göremiyorum ya. Ha gerçek Noel baba. Gerçek Noel baba birader. Eyüpleri anons geç. Eyüpleri anons geç.
Bir geçme var mı?
Hayır hayır buraya gelsinler çabuk buraya.
Buraya gelin. Çabuk.
Noel Baba'yı bulduk. Noel Baba'yı bulduk, çabuk gelin. Neredeler lan? Abi Noel Baba önümüzde gidiyor. Dur dur. Şunu bir...
Gelin çabuk.
Neredeler nerede? Aa şuradan geliyorlar. Gel gel koş. Sessiz olun, sessiz ol, sessiz. Bu kim? Noel Baba'yı bulduk lan, bulduk. Bulduk işte Noel Baba'yı. Abi. Aa, Noel Baba'yı bulduk. Noel Baba ileride. Şurada bak. Orada. Ne yapalım? Yavaştan gidelim.
Sopa alalım abi, döver.
Aynen. Dövmeyelim. Gerçek Noel Baba bu. Şeytan değil. Yaklaşalım. Hamit koş Hamit. Ne oldu? Ne oldu?
Ay, Noel Baba'nın yanına gittim.
Büyü mü yaptılar lan sana?
Evet abi.
Hamit'e büyü mü yaptılar lan? Hamit büyülü gibi. Büyülüğünü tutuyor yine. Ne oluyor? Oğlum! Bir şey oluyor lan Hamit'e. Gülme gülme oğlum, çocuğa bir şey oluyor. Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Abi, abi şey vardı tamam mı, Noel Baba orada gördük.
Ha?
Sonra geldi bana böyle dokundu abi, öksürmeye başladım.
Oha!
Evet abi.
Aa geçti şu an öksürüğün.
Evet abi geçti. <coughs>
Ne oluyor lan? Lan! Lan! Hamit bayıldı! Hamit bayıldı! Hamit bayıldı! Gülerek bayıldı! Lan! Lan uyan uyan! Hamit bayıldı. Eyüp bekle burada. Bekle. Noel Baba.
Ay, ay ben sana geleyim mi?
Sen mi?
Hı hı.
Gel hadi. Gel. Noel Baba'yı buluyoruz. Bir şey olursa Eyüp sen onu uyandırmaya çalış. Bir şey olursa anons geç. Noel Baba'ya gidiyoruz abi. Koş. Koş. Aşağı doğru iniyor.
Abi kan var.
Sessiz sessiz ol, sessiz ol, sessiz ol.
Abi kan var.
Kozalak. Şu kozalağı alsana. Kozalak bombası bu. Kozalak fırlatırız.
Abi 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 kan var.
Kan var lan, kan var harbiden. Dikkat et. Lan yeşil. Grinch'i falan. Gr Grinch'in yüzünü yapmışlar. Grinch. Grinch değil mi lan bu?
Evet abi.
Abi.
Ay geçmiş abi gelişti burada olabilir mi?
Abi yürü. Ah, kozalak bombası.
Ha?
Fırlat.
Abi gel gel. Konuşalım. Noel Baba! Dur! Dur! Kaçma. Biz kötü insanlar değiliz. Kaçma. Dur. Sana bir, bir şey söylememiz lazım. Hamit durdu lan harbiden. Durdu, gel. Sessiz. Noel Baba. Sen gerçek Noel Baba mısın? Ne? Lan gerçek Noel Baba'ymış lan harbiden bu. Benim ayağım titriyor. Ne yapacağız oğlum? Ne yapacağız? Dün şeytan Noel Baba'yı gördük. Bunu kaçırıyordu az daha. Bizi ondan kurtarmanı istiyoruz. Tamam mı? Bizi ondan kurtarabilir misin? Nasıl kurtaracaksın? Lan üstümüze geliyor. Üstümüze...
Bir şey yapmayacağım.
Ne yapacaksın?
Bir şey olunca beni ararsın.
Lan numarasını verdi lan bana.
Evet abi.
Ha? Lan! Lan yok oldu.
Evet abi.
Burada değil miydi?
Evet abi.
Nerede?
Bilmem.
Nasıl gitti lan?
Evet abi. Işınlandı abi.
Işınlandı mı?
Evet abi.
Arkadaşlar Noel Baba buradaydı lan. Ne oldu oğlum? Ben şu anda ne yapacağım bilmiyorum.
Abi. Abi kucağa kalayım.
Al kozalak al. Arkadaşlar Noel Baba buradaydı. Bana numarasını verdi. Sonra...
Ne oldu lan?
Arkadaşlar Ebu Bekir garip garip hareketler yapmıyor mu sizce de? Yoksa Ebu Bekir büyülenmiş olabilir mi? Ebu Bekir? Baksana. Hiç konuşmuyor. Ebu Bekir. Ebu Bekir'e büyü yaptılar kesin. Lan! Ne oluyor lan? Büyü mü yaptılar sana?
Yok abi.
Demin garip garip hareketler yapıyordun.
Abi yok, ben girişten çok korktum.
Grinch geldi! Grinch geldi! Grinch kaç! Kaç! Grinch geldi!